Evet gençler, matematik gelmişine geçmişine söven hocanız tekrar sizinle beraber. E, hepinizi seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini biliyorum. Eğer aranızda sevmeyen var ise onun da, da geçmişine doğru gidip gidip nerelerde nasıl bir sorun olduğunu tespit etmemiz gerekiyor ki hepimiz birbirimizi sevelim. Değil mi? Yani bu ülkede şu aşamada en çok ihtiyacımız olan şey gülmek, sevmek. Somurtkan suratlar bir kenarda, birbirine güvenmeyen insanlar başka bir tarafta. Ee, e, gülemiyoruz, güvenemiyoruz. E, ne halt edeceğiz? Gelen geçen birbirine sövüyor. E, benim adım Söven Hoca. Ama ben sabır taşıyım yahu. Vallahi sabır taşıyım. Billahi sabır taşıyım. Sabır taşı değilsem de sabır taşıyım. Sabır taşıyım. Neyse. Bu videoda sevgili gençler hep beraber bölünebilme kurallarıyla alakalı konuşacağız. Evet. Şimdi bize verilen herhangi bir sayının iki ile bölünebilmesi için mesela ne olması gerekir sevgili gençler? Çift olması gerekir dediğinizi duyar gibiyim, doğru. Peki ee, şöyle bir mantıkla bakmak istiyorum ben aslında bu meseleye sevgili gençler. Bakın dikkat edin. Mesela bize verilen bir sayı A, B, C, D kaç basamaklı olursa olsun. Birler basamağı. Birler basamağı işte o da E olsun diyelim ki. Şimdi soruyorum size. Bakın. Eğer onluk sistemdeysek ki onluk sistemdeyiz şu anda herhangi bir şekilde belirtmediğimize göre burası bizim birler basamağımız. Burası bizim onlar basamağımız. Burası onun karesi yüzler basamağımız. Onun küpü binler basamağı, on binler basamağı diye gider biliyorsunuz. Peki söyleyin bana. Onlar basamağının buradaki D rakamının desteğine ihtiyacı var mı ikiye bölünebilmesi için? Onun kendisi zaten ikiye bölünüyor. O halde burada D ne olursa olsun yürü oradan zibidi der on D'ye. Neden? Çünkü D bir de olsa, iki de olsa, üç de olsa, beş de olsa her halükarda on çarpı D ikiye tam bölünecektir. D'nin ne olduğu önemsizdir. Burası ikiye tam bölünür. Peki dikkat, C'nin ne olduğu önemli mi? Zinhar! Bu defa da yüzlük e, basamaktayız. Yüzün kendisi ikiye tam bölünüyor. Dolayısıyla C ne olursa olsun yüz C zaten ikiye tam bölünecektir. Ama dikkat edin, birler basamağı maalesef rakamın desteğine ihtiyacı var. Birler basamağı E'ye diyor ki, E'cim kardeşim gel sen bir iki ol, dört ol, altı ol ki biz de çarpılınca ikiye tam bölünelim. Aha bakın basamak ne yaptı? Rakama yalvardı.
Eğer iki olursan, sıfır olursan, dört olursan, yani kısaca çift bir rakam olur isen biz de ikiye bölüneceğiz. Diğerleri zaten bölünüyor. Diğerlerinin rakamı ne olursa olsun bölünüyor. Anladınız değil mi? Dolayısıyla işte sadece birler basamağındaki rakama bakmak yeterlidir ikiye bölünebilmesi için. Aynı şeyleri sevgili gençler hemen mesela dört için de söyleyebilirsiniz. Neden dört için de söyleyebilirsiniz? Bakın gene A, B, C, D, E diyelim ki işte daha da uzatabilirsiniz. Efendim birler basamağı olduğunu biliyoruz. Onlar basamağı olduğunu biliyoruz. Onun karesi yüzler basamağı, binler basamağı diye gittiğini biliyoruz. Şimdi söyleyin bakalım bana. Söyleyin bakalım bana. Yüzün kendisi zaten dörde tam bölünür mü? E, bölünür. Yüzün kendisi dörde tam bölünür. O zaman C ne olursa olsun. Affedersiniz yüzün şeyinde bile değil. Yüz ne diyor? Kardeşim sen ne olursan ol, seninle çarpıldığım zaman ben zaten dörde bölünüyorum. Senin desteğine ihtiyacım yok. Sana eyvallahım yok. Çok güzel. O halde C ne olursa olsun yüz C. Dolayısıyla dörde bölünür. Aynı şey bin için geçerli. Binin kendisi dörde bölünüyor. O zaman bin D her halükarda dörde bölünür. On bin A her halükarda dörde bölünür. Peki aynı şeyi on için söyleyebilir misiniz? Tövbe estağfurullah. Onun kendisi dörde tam bölünmez. Mecbur ne yapacak? Rakama yalvaracak. Hadi gel biz de çarpıldığımızda dörtün katı olalım. Sen bir olma, iki ol. O zaman çarpımları yirmi olacak. Dörde bölünecekler. Üç olma, dört ol. Beraber çarpılıp dörde bölünelim diye ne yapmak zorunda? Onlar basamağı rakamına yalvarmak zorunda. Aynı şeyi birler basamağı da yapmak zorunda. Neden? Çünkü birler basamağı da dörde tam olarak kendisi değer olarak bölünmez. Rakam desteğine ihtiyacı vardır. Onun için bir sayının dört ile bölünebilmesi son iki basamağının dördün katı olmasına bağlıdır deriz. Anladınız değil mi? Ne kadar güzel, ne kadar rahat aynı zamanda. Böyle bakacaksınız işte olaylara çocuklar, gençler. Peki. Bir de mesela aynı mantıkla beş ile bölünebilmeye bakalım. beş ile bölünebilmeye bakalım. Sevgili çocuklar, gene işte A, B, C, D, E diye bir sayı yazdığımı düşünün. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, artık olayı kaptınız bence. Yine bakın onlar basamağının, yani onun rakam desteğine ihtiyacı yok. Neden? E adam havalı. Onlar basamağındaki onun kendisi zaten beşe tam bölünüyor. D ne olursa olsun umrunda değil, şeyde değil. Ne yapıyor? on D. Sana ihtiyacım yok her halükarda ben beşe bölünüyorum diyor. yüz kendisi zaten beşe tam bölünüyor. yüz C ne olursa olsun umrunda değil. bin D. beşe her zaman bölünür. B ne olursa olsun. Ama birler basamağının yine E'ye ihtiyacı var. Abi diyor kurban olayım sen sıfır veya beş olursan biz de çarpılınca beşin katı oluruz. Dolayısıyla hepimiz beşin katı oluruz ve beşe tam bölünürüz sayı olarak diyor. Ne oldu? Birler basamağındaki rakamın sıfır veya beş olması gerekli gibi.
Sevgili gençler, bu videoyu burada keseceğim. Ee, efendim bölünebilme kurallarıyla alakalı bir video daha yapacağız ve orada da daha güzel şeyler konuşacağız beraber. Ondan sonra işin mantığını kapınca zaten soruları çözmek için sizi sadece kaleminizi yeterince kımıldatmanız gerekiyor. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Kalem kımıldatın. Kalem kımıldatın. Evet, kalemi kımıldatmazsanız ben sizi kımıldatırım. Hepinize iyi günler diliyorum. Güzellikler diliyorum, esenlikler diliyorum. Söven hocanız sizi seviyor.